Ve hakimiyet. Yerin göğün e, Rabbi, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O topraktan, kupkuru topraktan bize bin bir çeşit nimetleri ihsan eder. Gökleri, yeri ve içindeki her şeyi gerçekle ve belirli bir süre için yaratan, e, her şeyin e, bir e, doğasını belirleyendir. Kuşkusuz ki onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Şimdi e, operasyonlar başladı. Çoğu kimse bunun manasını henüz idrak etmiş değil. İnşallah ki ilerleyen zamanlarda edecektir. Bu Allah'ın şu anda bir perdeyle, bir e, hikmetle perdelediği bir şey. E, bu gerçek manasını kısaca söyleyecek olursam sonra esas konuya, esas konuya çok dikkat edin. Çünkü böyle anlarda Allah bizde bir ahlak, e, bütün iman edenlerin e, bir ahlak edinmesini gerektiriyor. Yani siz başka zamanlar dayanışma konusu ayetini okuyacağım inşallah. E, bu manasını önce söyleyelim. Bu Allah'ın izniyle o vaat edilen, o büyük Allah'ın bütün iman edenlere o özlenen nurunu tamamlamaktan başkasını dilemiyor. İnşallah ki karşılığının, yani Allah'ın özlenen adaletinin yeryüzünde <clears throat> inşallah ki artık tecelli edeceği zamanın müjdesi. Yani bu bütün olanlar, şu anda Suriye'de olanlar, Rus, işte ülkeler arasındaki diyaloglar, işte virüs defalarca kez konuşuyoruz ki, ki inşallah ki idrak edilene kadar da e, konuşmaya devam edeceğiz. Libya'da olanlar, yani bütün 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 bunlar, zalimlerin yıkılışları, Afganistan'da olanlar, işte keza bugün Hindistan'da azgınlık, azgınlaşmaya başladı. Bunların da Allah'ın izniyle, yani küfür, Allah artık iyice azgınlaştığı yerde onları e, e, bir hiç olduklarını, bütün gücün Allah'a ait olduğunu onlara haddini bildirerek onlar cehennem yurtlarına sürer. Ve keza yine bu akıbetin onları, zalimleri bulduğunun müjdesi olarak inşallah ki bütün bu olanları okuduğumuzda Allah'ın yasasından bize öğrettiği e, pencereden baktığımızda e, inşallah ki bunu görmemiz uzak değildir. Zaten artık Allah'tan bir nebi, haberci e, gelmişse, e, bir e, yol gösterici gelmişse Allah'tan, o zaman e, artık Allah onu işiten Allah'ın izniyle kurtuluş yoluna, onu işitmeyen o şeye gider, yani kendine zulmeder, helak yurtlarına doğru yol alır. Bunun için de artık gerçekten doğruya yönelelim. Allah'ın emrine itaat edelim. Bizim için tek kurtuluş yolu bu. Şimdi Allah diyor ki bir birinizle çekişmeyin, yoksa rüzgarınız gider. Bu mesela gücünüz kırılır gibi birçok şey mana kattıklarını görürsünüz ayette. Belki Kur'an şu anda yanında değil, doğrudan açıp okuduğumuzda inşallah onda neler söylediğini doğrudan söylerim ve Allah'ın izniyle Kur'an'ı öğreten Rabbim olduğuna buradan tekrar bir ibret yakalamak isteyenler yakalayabilirler. Bu sizin e, rüzgarınız giderdeki tam maksat, yani mesela şu anda bir operasyon başladı ve o operasyonda önce e, ordu e, Allah'ın sana verdiği nimetlerle galip geleceğine, Allah'ın seni üstün kılacağına inanıyorsun, elindeki güç gücün e, iyi olduğuna inanıyorsun, azmin var, cesaretin var, gücün var. Yani böyle bir duruşun var. Hiçbir korkun Allah'tan başkasında yok ve Allah'tan medet umuyorsun, zafer bekliyorsun. Bu havayı yakaladım. Ki bu ancak belli bir grubun dayanışmasıyla ortaya çıkan bir havadır. Allah'ın lütfuyla ve Allah kalplere korkuyu giderdiği zaman da bu hava gelir. Ki Allah bir toplumu inşallah ki şu anda e, bu e, toplum ne kadar çok dinlerini bozsalar, henüz Resulü aralarına yeni geldiği için henüz tam olarak doğru yolu bilmese de esasında genel itibariyle yani top, dünyada zaten dünyanın merkezini Allah bugün bu topluma ihsan etmişse bunun temel sebep olarak bu ahlakı söylememizde hiç beis yok. Gerçekten yani içindeki azgınlar, az azılı hainler dışında e, genelde mazlumun e, yanında zalimin karşısında yer aldığını görürüz subhanallah. Ve Allah dünyanın beşiği, yani medeniyetlerin başkenti, bütün artık yani nice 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 Kur'an'da nice toplumlar gelip geçtiği bir yere e, Allah bugün Resulünü, son Resulünü elbette öyle bir yere göndermesi beklenirdi. E, ve e, bu toplum burada Allah ev sahibi kılmış uzun süreden beri. Neden? Elbette ki hiçbirimiz gerçekte ev sahibi değiliz. Gerçek mülk sahibi Allah'tır. Biz sadece bir süre kiracıyız aslında ama bunu yani insanlar arasında dünyalık e, olarak baktığımızda sadece söylüyorum. Ama bunu da dahi dikkat etmek lazım. Çünkü gerçekte biz hiçbir şekilde mülk sahibi olmuyoruz. Eğer ki bir baki kazanca ulaşabileceksek ancak Allah'ın rızasını kazanacağız. Onu Allah'ın katındaki kalıcı ahirette elde edeceğiz. Bu dünyada hiçbir şey ne elde ederseniz baki değildir. Eğer Allah'a şükrünü de etmiyorsan zararını arttırma sebebidir. Şimdi Allah sana bu toplumun birbirinizle çekişmeyin, gücünüz gider. Ee, artık e, dışarıya karşı, kafire karşı bir olduğunuz zaman asla, asla, asla bir münakaşaya girmeyin. Kendi içinizde bir olun, Allah'a güvenin. Zaten zafer Allah'tandır. Eğer ki siz ona teslim olursanız o size rahmet edip e, nimetini açtığında sizi yenebilecek kimse yoktur eğer o size yardım ederse. Ama sizi yardımsız bırakırsa göklerin ve yerin hakimi Allah. Ondan sonra size kim yardım edebilir?
Yani bir başarıyı biz Allah'a nispet edelim. Sadece ondan medet umalım. Sadece ona güvenelim. Sadece ona dayanalım. Kuşkusuz ki o e, kimin yanındaysa, kimin dilerse onu e, üstün kılar. E, bugün zalimlerin inşallah yıkılma zamanıdır. E, İnşallah ki e, iyilerin, doğruların ayağa kalkma zamanıdır. Allah'ın nurunu tamamlama zamanıdır. E, Resulünü gönderdi ve üzerinize ayetleri okuması, bilmediğinizi hikmeti kitabı açıklaması da bunun içindir. Bütün nimetleri ihsan eden Rabbimize övgüler olsun. Kuşkusuz geçsin dönüş onadır. Muhammed Reşit Yılmaz. Birbirinize çekişmeyin asla. Artık mücadele başladıktan sonra tutup e, kendi içinde e, sen bu toprak meselesi, yani bir kafire karşı sen bir mücadele ediyorsan bu senin dinin, namusun, senin artık e, şeyindir yani. Her şeyini alakadar eder. Bu ya saat, bu anda bütün gruplaşmalar kendi içinizde siz anlaşmak, anlaşamadığınız bir sürü olay olabilir. Ki nihayet farklı görüşler olur daima. Ee, ama e, artık mücadele zamanında birleşin. Kim mücadele zamanında e, gerçekten e, rüzgarı düşürecek, yani o havayı bozacak bir adım atarsa o gerçekten düşman tarafında e, iş tutmuş gibi olur. O kadar ki ağır bir e, şeydir, vebaldir. Çünkü gerçekte birlik, beraberlik e, ve Allah'a güven e, üzere birlik, beraberlik olduğunuz zaman nice az toplumlar, nice çok zayıf top, görünen toplumlar, nice çok güçlü, çok kalabalık toplumları Allah'ın izniyle galip etmiştir. Bu o kadar önümüzdeyken, bir de o kadar tarihte yaşanmışken, şahitliğimiz varken bugün az bir gücü bizden fazla, sayısı bizden fazla, bilmem şey fazla diye sakın korkmayın. O, o kafirlerin güçlü ordularıyla karşılaştığınız zaman hiç kimse arkasını dönmesin. Kim dönerse Allah ona azap var diyor. Ancak yani başka bir taktik e, icabı dışında e, hiçbir şekilde onlara e, asla asla geri adım atmayın onlara karşı. Zaten Allah kime yardım ederse galip gelen ancak odur. Bütün hüküm, hakimiyet Allah'ındır. E, İnşallah ki bir olalım, beraber e, mücadele zamanında asla e, şey yapmayalım. Havayı bozacak hiçbir söylem ve eylemden daima kaçınalım. Bunu yapanlara karşı mücadele edelim. Hiçbir şekilde e, buna e, kapı bırakmayalım zaten. Rabbimiz bir beraber olan, ona güvenip dayanan, bir beraber olan ve savaş zamanında sabreden başına gelenlere e, Allah e, sabır ve salatla, Allah'a tam yönelişle, namazla, namaz salatın tam ortasıdır. Tam yönelişle Allah'a yöne, yönelin. İşte o zaman inşallah ki zafer yakındır. Zaten bu artık bütün zalimlerin yıkılma zamanıdır. Bu bütün olanlar bugün ekonomik sıkıntılardan tutun nice nice olayların tamamı bugün Allah'ın izniyle haber verilen Resulümüz Mehdi'nin gelmiş olmasıdır. Bunun için artık Rabbimize güvenelim. Bu nimeti değerini bilelim. Evet, zafer kuşkusuz ki sana apaçık bir fetih açtık. Fetih açıktan oluyor. Şu anda farkında değilseniz ileride dediklerimin İnşallah ki birleştiği, Allah'ın dilediği zamanda birleştirdiğinde E, ne kadar çok birbirini tamamladığını, doğru olduğunu inşallah görmeniz de mümkün olacaktır. Kuşkusuz Rabbimiz her şeyi kuşatandır. Bir şey dilediği zaman ol der. Bütün hakimiyet O'nundur. Sadece ona güvenelim ve birbirimize çekişmeyelim. Rüzgarımız, gücümüz, kuvvetimiz, inancımız, inancımız, inancımız gitmesin. Korku, bak rüzgarın gitmesi demek aynı zamanda cesaretten olayın korkuya dönüşmesi demektir. Ve sürekli dua edelim. Nasıl dua edelim? Allah'ım e, zalimin, düşmanın, kafirin kalbini korku doldur. Onu titret olduğu yerde bizi dinde kardeşler olarak, iman edenler edip rahmetinle dinde kardeşler olarak bizi kavuştur. Üzerimizdeki bütün pisliği, bütün yanlışları terk etmeye e, rahmetini bize ihsan et. Senin hidayet verdiğine hiç kimse saptıramaz. Seni saptırdığına, senin sapmayasına izin verdiğine hiç kimse doğru yolu gösteremez. Daima dua edelim. İnşallah ki biz Allah yolunda olduğumuzda zaten gerçekten o en büyük mükafat olan, e, yani en büyük mükafat Allah bugün bu dünyada bedenini e, zaten ölecek herkesin ve ruhun ölümsüzlüğe kavuşmasının formülünü Allah bize öğretiyor ya Subhanallah. Bunun yegane yolu da Allah yolundayken e, canın, yani sen zaten çıkacak olan canın sen Allah yolu üzerindeyken çıkmasıdır. O mücadele içindeyken çıkmasıdır. Bunun içinde gerçekten Allah'ın katındaki mükafatı idrak edenler şehitlik gibi makamları ancak sevinçle karşılarlar. Allah'tan başkası korkmayalım. Zaten kafir sen de az bir sertlik gördüğünde arkasını dönüp kaçacaktır. Bu daima öyle olmuştur ve öyle olmaya devam edecektir. Gücü istediği kadar olsun. Eğer Allah onun kalbine bir korku verdiği anda, ki Allah gerçekten sen ona güvenirsen bunu daima e, iman edenlere mükafat olarak verir. O zaman onun senin karşısında nasıl eridiğini görürsün. Siz o zaman senin imanına göre ya bire, onlar senin iki katında olsa mağlup edersin. Senin imanına göre onlar senin on katında olsa mağlup edersin. İşte bu açık ayetlerdir. Zaten siz gerçekten Allah'a teslim olursanız Allah size yardımı hazır melek orduları, hazır yerin göğün içindeki ordularla müjdeliyor. Allah'ın yardım ettiğine galip gelecek var mıdır? Ama siz Allah'a teslim olmazsanız, gereğince yaşamazsanız o zaman yardım edecek birini bulamazsınız. Hakimiyet sadece Allah'ındır. Hepimiz Allah'a kul olalım. Sadece ona güvenelim. Kuşkusuz ki güç sadece O'nundur. Dilediğini galip eder. Yeryüzü O'nundur. Dilediğini varis kılar. Biz dinimizin içinde bizi, dinimizi bozan ne varsa hepsini terk edelim ve Rabbimize sığınalım, güvenelim. O bir şey dilediğinde onu yerine ulaştırır. Ona ol der. O da artık kesinlikle olur. Ee, rahmetiyle her şeyi kuşatan Allah eksiklikten uzaktır. Aramızdaki hiçbir çekişme olmasın. Mücadele zamanında sadece birbirimize destek verme, kafire karşıda düşmana korku salma gibi Faydalı şeyler konuşalım, faydalı eylemler yapalım. Bunun haricindeki e, ortamı bozacak her türlü eylem aslında bir e, bir ihanettir, bir nevi düşmana karşı, e, düşmanın safında olmaktır. Buna çok dikkat edelim. Yani bugün senin bir toprağın olmasa Allah korusun e, barınacak yerin, o onların bugün mülteci gidip yurtlarını bomba yağdırıyorlar. Ama onlara kendi tutup bir yanlarında bir ekmek kazanacakları kadar bir iş kendileri yanında çalıştırmak için dahi almıyorlar. Soğukta yani çoluk çocuk perişan halde üzerine bir de kurşun sıkıyorlar, gaz bombası atıyorlar. İşte kafir, Allah'tan korkusu olmayan, Allah'ın rızasını en büyük kazanç olduğunu bilmeyen şeytan uşakları, gafiller. Eğer ki mağlup olursanız, kendi aranızda çekiş şey olmazsanız, birleşmezseniz sizi bu hale sokarlar. Bu Allah'ın yasasıdır. Çünkü Allah size akıl vermiş, imkan vermiş, Resul göndermiş, ayetler vermiş. Siz buna rağmen hala Allah'ın emrini değil şeytanın ardınca fitneye koşuyorsanız o zaman siz kendi elinizle bu dünyanın da rezilliğini çekersiniz, ahirette daha büyük bir rezillik görürsünüz. O bu fitneyi çıkaran, esas çıkaran ve zulüm edenler, Allah'ı tanımayanlar zaten onlar daha beter büyük bir zararla karşı karşıya kalacaklar. Ama nihayetinde kaybedenler için artık hiçbir güzellik, hiçbir nimet, hiçbir e, güzel şey yoktur. E, ne kadar kötü bir akıbet ama kim halini düzeltirse, tövbe ederse Allah'ın emri üzere olan Resul ve ulul emir. Bakın savaş mücadele zamanında e, artık gerçekten e, sizden olan, yani siz kendi içerisinde sizin safında olan bir iman e, da alakadar eder elbette. Ama artık siz mücadeleye girdiniz. Sizin başınızda bir insan var. Doğrudan kafirle mücadele ediyor. Siz o insanla itikat yönünde birçok yönde farklılığınız olsa dahi ona karşı değil, onun yanında yer almanız gerekir ki o kafir size galip gelmesin, sizi tarumar etmesinler. Bu çok çok önemli. Daha sonrasında siz birçok yönde eğer Allah'ın e, emirlerinde gözetmede sıkıntı yaşıyorsa siz onu asla sevmeyin de desteklemeyin de. Ama savaş, mücadele zamanında e, siz asla ona karşı değil, onun beraber hareket edin. Yani toprak meselesi, vatan meselesi e, bambaşkadır. Senin bugün dininde alakadar eder. Bugün Hindistan'da yapılan zulüme bakın. Zalimler cami imamına, yani namaz kıldıran adama gözünü kezzap döküyor. Sırtını açıyor, bıçaklatıyor, işkence ediyor, kameraya çekiyor. Yani kafasını yere vuruyor, sürtüyor, neler neler yapıyorlar. Bunun sebebi ne? Gerçekten kendi içerisinde bil olmaması. Zaten Allah'ın emri altında halifelikle inşallah ki e, bu nur, Allah'ın nuru tamamlanmaya erdiğinde siz değerini bilirseniz tekrar inşallah kurulacak ve artık siz kıyamete kadar inşallah ki bunun değerini bilirseniz bu inşallah ki sürmemesi için bir sebep olmayacaktır. Ama siz bozarsanız, size verilen nimeti değerini bilmezseniz elbette ki bunun da sizden alınması e, iç alınmaması için bir sebep olmaz. Allah'a sığınalım. Kendi içimizde bir olalım. E, asla zalimlere, kafirlere fırsat vermeyelim. Zaten Allah dilediği üstün kılar. Hakimiyet onundur. Görüşmek üzere inşallah.